Ve Kripto Kafalar'ın yeni bir videosuna da hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün pıtır pıtır hızlı yükseliş beklediğim altcoin'lerle sizlerle birlikte olacağım. Ayrıca arkadaşlar, ilerleyen günlerde bir çekiliş başlatmayı düşünüyorum. Bunlardan bir tanesi Ledger Nano X. Ortalama Türkiye'de 8000 TL civarında, bunu sizlere hediye etmeyi planlıyorum. Ve diğeri de Ledger Nano S. Bunun da fiyatı herhalde 2500-3000 TL civarındadır. Nereden baksanız 10.000 TL'lik bir ürünü sizlere hediye etmeyi planlıyorum. Çekilişi daha başlatmadım, organize edeceğim. Bana destek olmak için videoyu beğenip abone olmayı lütfen unutma. Çekiliş videosunda kaçırmak istemiyorsan zile basmayı da unutma ki videoları kaçırma. Evet, yükseliş bekledim. Altcoin'lerden oluşan analiz videosuyla sizlerle birlikteyim. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, analizlere geçmeden önce ortalama Bitcoin 70.000 dolar civarındayken ben sizlere bu düşüş sinyalinden bahsetmiştim. Ne demiştim arkadaşlar? Öncelikli olarak 69.000 ve 68.430 dolar arasında bir gap boşluğu var. Burası dolabilir demiştim. Onun dışında 64.210 dolar ile 66.370 dolar arasında da bir gap boşluğu olduğunu söylemiştim. Hakeza Orta Doğu'da yaşanan durumlardan da kaynaklı olarak düşüş biraz daha derinleşti ve ortalama 59.655 dolara vadeli işlemler fiyatından bahsediyorum kadar geldik. Bu 64.210 dolar ile 66.370 dolar arasındaki gap boşluğumuzun riskini söylemiştim. Orası doldu mu? Evet, doldu. Zaten fiyat olarak da tekrardan o gap boşluğun oralara gelmiş bulunmaktayız. Ancak vadeli işlemler tarafında dikkatimi çeken bir şey var arkadaşlar. Golden Cross ihtimali olabilir. Tabii ki de 1 saatlik bir Golden Cross bu. Golden Cross bize yükselişi devam ettirebilir vadeli işlemler tarafında, ancak 1 saatlik olacağı için çok büyük yükselişler beklemememiz gerekiyor. Ortalama 68'lere kadar belki gidebiliriz, piyasadan yüklü miktar para çıkmaması koşuluyla. Evet arkadaşlar, gala analiziyle sizlerle birlikte olmak istiyorum. Şimdi galada bir düşen takozumuz mevcut arkadaşlar. Zaten altcoin sepetimizin baş tacı olan coinlerinden bir tanesi ki çok güzel toparladı geri. Nerelere kadar inmiş? 3.4, 3.3, 3.4 centlere kadar gelmiş. Şu an 4.9 cent. Çok hızlı bir şekilde toparladı gala. Ortalama 5.5, 5.3 centlerin üzerine çıkmamız durumunda Gala'da arkadaşlar bir yükseliş bekleyebiliriz. Gala'yı ben elimde tutmaya devam ediyorum. 5.5 işte 5.6 centlerin üzerine gelirsek Gala için benim hedefim 8.2 8.3 centler arkadaşlar. 8 centleri tekrardan bir yolculuğa çıkabiliriz. Evet, devam ediyorum hızlı bir şekilde. Soruların olursa arkadaşlar Telegram'dan, Twitter'dan ya da yorumlara yazabilirsin. Sorularınızı her daim yanıtlamaya çalışıyorum. Arkham'ı altcoin sepetimize 50 centte eklemiştik. Çok sağlam bir düzeltme yaşadık. Bir FUD haberleri çıktı. Arkham her ne kadar yalanlasa da işte bir kilit açılımından, gizli bir kilit açılımından bahsedildi. Arkham bunu Twitter'da her ne kadar yalanlasa da ve geçtiğimiz günlerdeki İsrail-İran durumu girmesiyle birlikte Arkham çok feci düzeltme yaşadı. 1.19 ancak çok güzel tekrardan yükseldik ve 2.28 2.29 dolarlara kadar gelmiş durumdayız. Arkham'da da bir düşen takozumuz var. Bu düşen takozumuzu kırmış durumdayız ve yükselişin piyasadan para çıkmaması kaydıyla, Bitcoin'de düşüş olmaması kaydıyla arkadaşlar Arkham'da tekrar benim hedefim 3 dolar 15 cent.
civarı. Shiba'da arkadaşlar bir fincanımız bulunuyor. Şuradaki çıkıntıyı çok fazla kulba benzetemedim. O yüzden fincan kulp demeyeceğim. Ancak Shiba'da olası bir yükselişle birlikte bizi şu hareket Golden Cross'a doğru itebilir. Daha Golden Cross yok arkadaşlar. Bu Golden Cross hareketi ortalama bir hafta sonra belli olacaktır. Bu fincanımızın da hedefi arkadaşlar, şöyle bir ilk hedef vereyim sizlere Shiba'da 3397. Shiba'da ilk hedefimiz 3397. Peki Shiba'da bu bitiyor mu? Hayır, Shiba'da bu bitmiyor arkadaşlar. Shiba'da fincan hareketimizle beraber 3397'ye gelirsek ve Shiba ortalama 2800'lerin üstüne çıkarsa arkadaşlar, Shiba'da bir hedefim daha var. 27.000'in üstünde kalmamız bizim için sağlıklı. Şu an 27.000 civarındayız. 27.000 üstüne çıkmamız durumunda 27.000, 28.000 daha doğrusu üstüne çıkmamızın durumunda arkadaşlar Shiba'da bir sonraki hedefim benim 3714. İlk hedefim 3400 civarı. İkinci hedefim de 3714 civarı. Devam edelim. Bitmedi. Buraya kadar izlediysen beğenip abone olmayı lütfen unutma. Bir sonraki analizimiz Pepe analizi olacak arkadaşlar. Pepe'de de bir düşen takozumuz var. Pepe eğer şuraları geçersek arkadaşlar 690'ların üstüne çıkmamız durumunda ve orada Pepe yerini sağlama alırsa eğer, Pepe'de benim hedefim 690'ların. Bakın buralardan işlem açmak riskli. 690'dan da işlem açmak riskli. Onun biraz daha üstüne çıksın daha garanti. Evet, Pepe'de ise benim hedefim 1012 şeklinde arkadaşlar. Güzel bir yükseliş yaşayabiliriz. Pepe'de 690 700'lerin üstünde kalmamız gerekiyor. Bakın altını çiziyorum. Tabii ki anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil, sizleri bilgilendirmeye çalışıyorum. Bonk'ta da bir düşen takozumuz var arkadaşlar. Bu düşen takozumuzu biraz zorluyor Bonk. Buraya eğer kırarsak bakın 2130'lar. Tamam mı? Bonk'ta 2130'ları kırmamamız gerekiyor. Burayı kırıp ve yerimizi sağlama alırsak eğer arkadaşlar Bonk'ta benim hedefim 3229. Şunları silelim. Bu hedefler zaten gelmişti. Bunları silelim, kafa karışmasın. 3229 benim Bonk'ta hedefim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Floki'de de bir fincan hareketimiz var. Bunu da çok fazla kulba benzetemiyorum. Fincanımızın iç derinliğini alırsak eğer Floki'de, ben iğneleri hesaba katmıyorum, mumları hesaba katıyorum. Fincan formasyonu devreye girmesiyle birlikte Floki'de ilk hedefimiz 22.515 civarı. 22.515 lira zaten gelirsek arkadaşlar 20.220'lerin üstü bizim için daha önemli. Bu fincan hareketiyle birlikte zaten düşen takozumuzu kırmış oluyoruz. Bu düşen takoz kırılırsa eğer arkadaşlar Floki'de benim ikinci hedefim 20.000'in üstü arkadaşlar. 20.000'in üstünde kalıcılık sağlamamız gerekiyor. 20.000'de kırdıktan sonra Floki'de benim ikinci hedefim 30.438 arkadaşlar. Bu tabii ki de günlük, öyle hemen birkaç saatte bu işlemler gelmeyebilir. Tabii ki de piyasaya yüklü miktarda para girişi olması gerekiyor. Önümüzdeki günler bir tık daha artık bizim için biraz daha rahat olabilir. Sabırlı olanlar burada kazandı. Vadeli işlemlerden uzak duranlar, spotta olanlar da zaten benimle birlikte altcoin sepeti yapanlar zaten bu son düşüşlere rağmen hala çok güzel kardalar. Evet, altcoin sepeti videolarımız devam edecek tabii ki de. Buraya kadar izlediysen beğenip abone olmayı lütfen unutma. Şimdilik hoşça kal.
Bay bay.